12 Nisan 2023 Çarşamba günlerden değerli izleyiciler, dinleyiciler, takipçiler, ben Yüksel Elçi, ana kumanda masasında Can Gökpınar. Evet, ana kumanda masasında teknik müdürümüz Can Bey ile beraber yine sizlerin evine, işlerine, araçlarına konuk oluyoruz. Neredeyiz? Afyon Haber TV'deyiz. Afyon Haber TV'den sizlerin evlerine, araçlarına, iş yerlerine, bilgisayarlarına, cep telefonlarına konuk olmaya geldik. Efendim güzel bir gündeyiz. Çarşamba günündeyiz. Artık yağışlı günler yavaş yavaş bitiyor. Önümüzdeki günlerden itibaren güneşli günler hepimizi bekliyor. Tabii ki siyasette ısınmaya devam ediyor. Değerli izleyiciler, takipçiler, siyasi ve seçim arenasında neler oluyor onları konuşalım. Bugüne yansıyan konu başlıkları nedir hemen bir bakalım. Afyon Haber, Afyonkarahisar'ın en çok izlenen, en çok dinlenen, en çok takip edilen haber portalı www.afyonhaber sitesinden bilgileri an be an sizlere aktarmaya çalışalım. Değerli dinleyiciler, İYİ Parti Afyonkarahisar İl Başkanlığı'ndan bir yazılı açıklama yapıldı. Efendim, haftalık basın toplantısında ele alınan bir konunun bazı kesimlerce yanlış yorumlandığı bildirildi. Evet, İYİ Parti'den yapılan açıklamaya göre Afyonkarahisar Belediyesi'nin bitmek bilmeyen ancak vatandaşın faydasına bir sonuçta doğurmayan inşaat yapı işleriyle ilgili eleştirilerin odağındaki Mehmet Zeybek'le ilgili bir açıklaması var. Dilerseniz bu açıklamayı Afyon Haber sayfasından siz takip edebilirsiniz değerli okuyucular. Evet, İYİ Parti İl Başkanlığı tarafından yapılan bir açıklama, onu detaylarını Afyon Haber sayfasından takip edebilirsiniz. Yine AK Parti Milletvekili aday adayı Rasime Fedakar adaylık sürecindeki çalışmalarda kendisini bir an olsun yalnız bırakmayan dostlarıyla iftar yemeğinde bir araya geldi. AK Parti Milletvekili aday adayı Rasime Fedakar adaylık sürecindeki çalışmalarda kendisini bir an olsun yalnız bırakmayan dostlarıyla iftar yemeğinde bir araya geldi. Fedakar, seçim çalışmalarında benimle birlikte gece gündüz çalıştınız. Hepinize minnettarım. Yol yormuyorsa yoldaşındandır. Desteğiniz hayat yoluma ışık oldu. Aday gösterilmesek de davamız için, vatanımızın bekası için bundan sonra daha fazla mücadele edeceğim dedi Fedakar. Haberin detaylarını Afyon Haber sayfasından takip edebilirsiniz. Değerli izleyiciler, yine başlık halini aktarıyorum. Afyonspor'da moraller bozuk. Haber detaylarını yine Afyon Haber sitesinden takip edebilirsiniz. Efendim, bakandan Sünnetçi'ye teşekkür belgesi. Evet, Milli Eğitim Bakanı'ndan Milli Eğitim Müdürü'ne teşekkür belgesi verilmiş. Yine genelde siyasi ve seçim haberlerini bu platformda aktarmaya çalışıyoruz. Değerli izleyiciler, değerli takipçiler. Efendim, dün Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı geldi. Fatih Erbakan Afyonkarahisar'a geldi biliyorsunuz. Fatih Erbakan Afyon'da konuştu. Dedi ki masanın altından çıkıp desteğini açıkça ilan eden HDP'nin bir yedek partisi var. Yeşil Sol Parti. Evet, Fatih Erbakan, Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, Millet İttifakı üzerinden HDP'ye yüklenerek masanın altından çıkıp desteğini açıkça ilan eden HDP'nin bir yedek partisi var. Yeşil Sol Parti diye onların seçim bildirgelerine bakın dedi. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Erbakan Afyonkarahisar'a geldi. Erbakan, Susuz Beldesi ve Afyonkarahisar Seçim Koordinasyon Merkezlerinin açılışını gerçekleştirdi. Erbakan'a partiler yoğun ilgi gösterdi. Erbakan daha sonra Afyonkarahisar Belediye tarafından düzenlenen iftar çadırında vatandaşlarla birlikte iftar yaptı. Erbakan daha sonra bir konuşma yaparak altılı masaya sert bir dille eleştirdi.
Kur'an ile, İslam'la, maneviyatla yoğrulmuş bir millet olduğumuzu ifade eden Erbakan şöyle devam etti. Bizzat Cumhurbaşkanı adaylığına röportajda soruluyor, deniliyor ki efendim LGBT Türk aile yapısına zarar verir mi? Cumhurbaşkanı adaylığının cevabına münasebet efendim, ne münasebet efendim, neden versin, öyle bir şey olmaz diyor. Şimdi bu zihniyette olan masaya bir bloğa Türkiye'yi nasıl teslim edebilirim? Sadece onlar mı? Hayır. CHP'nin Bursa Nilüfer Belediyesi belediye bünyesinde LGBT merkezi açıyor. Bu LGBT merakı nereden geliyor? Gelir gelmez İstanbul Sözleşmesi'ni geri getireceğim diyor. İstanbul Sözleşmesi'nin maddelerinden bir tanesi zaten size söylesem yeter. Sözle namus kavramının kökünü kazıyacağız diyor. Haberin detaylarını yine Afyon Haber sayfasından takip edebilirsin değerli izleyiciler, değerli takipçiler. Evet, Afyon Haber TV'deyiz. Gelişmeleri, siyasi ve seçim arenasındaki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam ediyoruz değerli izleyiciler. Yine Erdoğan Afyonlu AK Partili kadınlara 14 Mayıs seçimlerine hazır mıyız dediği başlı bir haber var. Yine Afyon Haber sitesine hemen bakıyoruz haberin detaylarına. AK Parti Türkiye yüzyılı için doğru zaman doğru adam sloganı ile seçim beyannamesini açıklayarak milletvekili aday tanıtım toplantısı gerçekleştirdi. Afyonkarahisar'dan yüzlerce partili Ankara'ya gitti efendim. İl Başkanı Hüseyin Ceylan Uluçay yolun yolumuzdur dedi. AK Parti seçim startını verdi. Erdoğan AK Parti seçim beyannamesi ve milletvekili aday tanıtım toplantısında konuşma yaptı. Toplantıya Afyonkarahisar'da İl Başkanı Hüseyin Ceylan Uluçay, milletvekilleri Ali Özkaya, İbrahim Yurtseven, Belediye Başkanı Mehmet Zeybek, milletvekili adayları Hasan Arslan, Ferda Ertürk, Hakkı Öztürk ve Ethem Karahan'la birlikte kadın, gençlik kolları üyeleri, yönetim kurulu üyeleri ve çok sayıda partili katıldı. Evet, haberin detaylarını Afyon Haber sayfasından takip edebilirsiniz. Değerli izleyiciler, Afyonkarahisar'ın en çok izlenen, en çok dinlenen, en çok takip edilen haber sitesi Afyon Haber ve en çok izlenen program Afyon Haber TV'deyiz. Evet, güncel gelişmeleri siyasi ve seçim arenasındaki Afyonkarahisar'daki gelişmeleri bu platformda aktarmaya devam ediyoruz değerli takipçiler. Evet, bu arada evet, haber merkezimize yansıyan başka konular var mı? Onları da buradan aktarmaya çalışalım sizlere değerli takipçilerimiz.
Genelde aynı haberler var ama yine de biz, evet, MHP milletvekili adayı Mehmet Demiral'dan bir açıklama gelmiş. Emirdağ'da girilmedik iş yeri, sıkılmadık el bırakmıyor haberi var. MHP milletvekili adayı Demiral saha çalışmalarına hız verdi haberi var. Yine onun haricinde geçiyoruz. Mustafa Enis Arabacı, İYİ Parti 2. sıra milletvekili adayı. Benim hayatım Afyon. İYİ Parti milletvekili adayı Mustafa Enis Arabacı seçim çalışmasını Ambar yolunda sürdürdü. Esnafları ziyaret edip görüş ve önerilerini dinledi. Evet. Efendim devam ediyoruz. Yavaş yavaş da programımızın sonuna doğru yaklaşmış bulunuyoruz. Her zaman olduğu gibi anketlerimize de devam ediyoruz. Afyonkarahisar halkı Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyor diye biz soruyoruz. Sormaya da devam edeceğiz. Ne zamana kadar? Ta ki seçim yasaklarına kadar. Evet, Afyonkarahisar seçmeni Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Recep Tayyip Erdoğan'a mı, Kemal Kılıçdaroğlu'na mı, Muharrem İnce'ye mi, yoksa Sinan Oğan'a mı oyunu verecek? Bekleyelim, görelim. Evet, yapılan anketlerde, Afyon Haber'i yapmış olduğu anketlerde Recep Tayyip Erdoğan açık ara önde gidiyor. Tabii ki siyasette 24 saat uzun soluklu her an her şey olabilir. Değişiklikler olabilir. Şu anki anketlerde, yerel bazda yapılan anketlerde, Afyon Haber'i yapmış olduğu anketlerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Afyonkarahisarlı seçmenler tarafından teveccüh görmüş, ön planda gidiyor. Evet, Afyonkarahisarlı seçmenlere soruyoruz. Sormaya da devam edeceğiz seçim yasaklarına kadar. Afyonkarahisar'da 6 milletvekili var. 6 milletvekilinin dağılımı nasıl olmalı sizce? Evet, AK Parti kaç milletvekili çıkarır? Milliyetçi Hareket Partisi kaç milletvekili çıkarır? Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti, Yeniden Refah Partisi, Büyük Birlik Partisi ya da diğer partiler Afyonkarahisar ilinden milletvekili çıkarabilir mi, çıkaramaz mı? Sizlere soruyoruz. Efendim yorumlarınız gelirse bunu da bu platformlarda canlı yayında yorumlarınızı aktarabiliriz değerli takipçilerimiz. Evet, bize ayrılan sürenin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Zaman zaman programlarla ilgili beğeniler varsa beğeni butonlarından tıklamanızı istiyoruz. Yine eleştiriler, yorumlar varsa onları da bu platformlarda dile getirmeye çalışacağız. Bu programlarda Dile getirmemiz gereken konular varsa Afyon Haber TV stüdyolarından lütfen bize yazın. Değerli izleyiciler, Afyon Haber sayfasına yazdığınız zaman yorumları oradan bizler görebiliyoruz. Biliyorum sessiz izleyicimiz, sessiz dinleyicimiz, sessiz takipçimiz çok çok fazla. Yüksel Bey, ben sizi izliyorum, dinliyorum, takip ediyorum ama yorum yapamıyorum. Vallahi yorum yaparsam ocağıma incir ağacı diker diyenler var. Kendimi frenliyorum, sizi izliyorum, beğenerek izliyorum, severek izliyorum, takip de ediyorum ama yorum kısmına gelince yorum yapamıyorum. Tabi vatandaşımız da haklı. Ticareti zarar görmemesi için bir şekilde yorum yazmıyor. Haklı olarak biz ona da saygı duyuyoruz. Efendim bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yapımda yayınlamaya geçen arkadaşlarım adına hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Önümüzdeki günlerde yine görüşmelerimiz devam ediyor. Siyasi parti il başkanları yine konuklarımız arasında olacak. Yine milletvekili, artık aday adayı demiyoruz. Adayları konuklarımız arasında olacak. Önümüzdeki günlerde bunun da fragmanını zaten ön şeylerinde daha önceden kamuoyuyla paylaşırız. Bugün şu tarihte şu il başkanı, şu tarihte şu milletvekili adayı Afyon Haber TV'nin konuğu olacak diyeceğiz. Programlarımız hem Afyon Haber TV'den, sosyal medyadan hem de Afyon'un en çok dinlenen radyosu Armon FM'den ortak ve canlı olarak yayınlanacak. Önümüzdeki günlerde çok önemli biliyorsunuz. Son bir ay kaldı. Hemen hemen bir ay kaldı. 30 günde adaylar bundan sonra kendilerinin tanıtımdan ziyade Afyonkarahisar'ın sorunları, problemleri ve projelerini konuşacağız. Onu masaya yatıracağız. Kamuoyundan gelen sorular olursa da onları kendilerine soracağız. Efendim bir başka programda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.